Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım. Arkadaşlar ben bugün ne yapıyorum? O kadar kolay bir teknikle, zincir tekniğiyle çok güzel taraftar bileklikleri yapıyorum. Arkadaşlar benim elimde bordo ve mavi uygun ipler vardı. Onları yapıyorum. Nasıl yaptım? Zincir. Sadece zincir arkadaşlar. Zincir çekiyorsunuz. Yani sık iğne diyelim arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne yapıyorsunuz. Bir tane zincir çekip içine sık iğne yapıyorsunuz. Sonra sık iğnenin sadece bu iki ipi birleştiriyorsunuz öncelikle. Ne renk ipleriniz varsa. Ben de pamuklu makrome vardı, bir de koton ip vardı. Onları birleştirdim. Gençler böyle şeyleri seviyorlar. Taraftarlar. Ne yapıyorum? Kalın da bir tığım vardı. Biraz daha ince tığlı da yapabilirsiniz ama ben böyle geniş durmasını, halka halka durmasını istedim. O yüzden kalın tığlı yapıyorum. Siz biraz daha ince tığlı da yapabilirsiniz. Küçük olur o zaman, ince olur. Bakın arkadaşlar, sadece bu kadar. Sık iğne yapıyorsunuz. Sık iğnenin şöyle tek kanadına iki ipi birden alıp şöyle sık iğne yapıyorsunuz. Bakın. Şöyle sık iğne. Bir zincirin içine böyle batarak başlıyorsunuz. Bakın halka halka iç içe geçmiş gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Kamerada ne kadar nasıl görünüyor bilmiyorum ama sizlere normalde çok güzel oluyor. Başına da zincirini çekerken azıcık bir ip bırakıyorsunuz. Tutturmak için, yani kola bağlamak için. Bakın. Yaptığımız işlem sadece bu. Bakın şöyle tek kanadına batıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şöyle çok güzel bir bileklik oldu. Kız erkek hiç fark etmez, hepsi takabilir. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani sarı kırmızı, Fenerbahçe rengi, hepsini, Beşiktaş rengi, siyah beyaz, hepsini yapabilirsiniz. Size kalmış. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın.